Aa, ben sana aslında bir Caitlyn mi patlatsam ya? Bu şey Caitlyn. Tek atmalı Caitlyn. Ne oynayayım?
Valla bro fark etmez. Hangisiyle minyon alabileceğini düşünüyorsan. Ashe mi?
Ashe benim main'dir. Koda da Ashe'imde. Bak Koda'da Ashe yoksa Ashe oynamayın abi. Bu da böyle bir gerçektir. Bunu unutmayın.
Şimdi bu oyunda lig sisteminin nasıl saçmalık oldu, zırva olduğunu göstereceğim herkese. Senin elo neydi? Lig neydi? Diamond mıydı? Diamond'ın bir altı mıydı?
Zümrüt. Zümrüt.
Bak sen Zümrütsün.
<clears throat>
Ben daha ligde değilim. Hani ligde olsaydım da Zümrüt olmazdım muhtemelen. Şimdi içeri girdiğimiz zaman karşı taraf inşallah ayakta durabilirse.
Yani şu an solo queue atıyor olsaydın bugün sunucu değil oyuncuydun. <laughs>
<clears throat> Beni zorla YouTube'a LoL analizleri yaptırtmaya başlatacaksın ya. Onu istiyorum.
Bu arada bayağı izlenirsin ha. Çünkü Challenger'dan daha çok izleniyor Bronzelo. Orada Bronzelo Bronzelo günlükleri diye video çeksen.
Yani kimi analizlediğime bağlı işte. O zaman senin bol bol oyun atman lazım.
<laughs>
<laughs> Bana içerik çıkmaz için. <laughs>
Çağrı abimin zaten sunuculuk geçmişi var, çok iyi diyorlar.
Kardeşim şimdi karıştırma sunuculuk geçmişini falan.
<laughs>
Oyunumuzu oynayalım. Tamam mı? <laughs> İzle oyununu, tamam mı? Sus şimdi, kapat çeneni. Sunuculuk geçmişini başlatma şimdi.
Koç kırk yaşındayım. Seni izlemeye başlarken gümüştüm, hala gümüşüm. Mallık bendeymiş, hakkını helal et. Bak abi işte böyle adamlara can kurban. Beni suçlamıyor adam.
Ama yine de sen yine de bir LoL öğrenme kanalında bir zapping yap yani arada.
Farkında bazı şeylerin. Bence şey ya, hani olmuyorsa olmuyordur abi. Mesela Çağrı niye oyunu bıraktı? Yani öyle düşünün.
Bir de abi adam senden dinliyormuş bak. Uzun süredir hala aynı elodayım diyor.
Tamam ama yani bana da ders anlattılar ama ben lise mezunu zor oldum yani, öyle düşün.
İşte kimin anlattığı da önemli ya.
<laughs> Tam kimin dinlediği de önemli ama.
Bir de bir de ortam Samet'ten dinlese belki şu an yürümüştü Diamond'da.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yani orada <laughs>
Ortam var ya, yıllarca jungle oynadı. Sana yemin ediyorum oyunu bak ilk beş senesinde jungle'da bot almadı biliyor musun? Ayakkabı almadı.
niye?
Abartmıyorum bak. Gerek yok, gerek görmedi. Statlarını uygun görmedi kendisine göre.
Ha, stat vermiyor. Ne gerek var para harcamaya dedi.
Ha, gerek yok dedi. Hızlı koşmaya da gerek yok. Ona para vermeye güzel bir yatırım görmedi hiçbir zaman ayakkabıyı.
Mantıklıymış aslında. E ortağım Samet çizme almayarak biz geçen sizi yendik. Nasıl? Bir de jungle diff oldu bayağı o katmanda.
Abi bizim takımda kim vardı?
Hatırlamıyorum da Holy Tot vardı. Aha.
Ha tamam, daha fazla bir şey demene <laughs> gerek yok.
<laughs>
<laughs> Ananı
Aha.
ona attım Ignite ha. Devam devam.
Lan!
Nasıl oldu o?
Hiç kimse ölmedi.
Neyse gel gel, hiç sıkıntı değil, gel.
<laughs> Yalnız <laughs> Baited guys.
Rezalet bir oyun.
Eriksen. Tamam bir Umut bizim ikimizi de yaz birazdan maça.
Yaz yaz. Bir tane A D carry yaz. Kesin yaz A D carry de. Support'u da birazdan söyleyeceğim.
Oo Yarraki dayı hoş geldin. Yarraki dayı. Hoş geldin. Yalnız bunların summoner'ları yok galiba diyeceğim de. İki level oldular, problem. Şimdi sen Q mu açtın E mi?
Q.
E, skill açmadın yani.
Şimdi göreceğiz.
<laughs>
Vurun bak abi o işin.
Eşin mi? <laughs> Lan ne oldu?
Vur vur. Aldın onu.
Yardım? Fener? Fener?
Yok ki Fener. Fener yok. Dur minyon kesiyorum iki dakika.
<laughs>
<laughs> Şimdi geldi, Allah kahretsin.
Ya. Abi adam adamı blitz çekiyor. Bu eşin diyor.
Bro harbi trolleyeceksen ona göre ben entertainment moduma geçeyim.
<laughs> Şu an ciddi modda mıyız yani?
<laughs> Biraz daha salayım, rahat olayım yani.
Aha. Oy ne diyorsun?
Anladın? Mesela neden ilk Q'ya hemen atmadım? O da bir dahaki videonun konusu işte.
<laughs> Onu burada söylersek bir dahakine ne izleyeceğiz ha?
Gel buraya gel, ne yapıyorsun?
Aha. Biraz geri biraz. O, o, ne diyorsun?
Şşş, oyna!
Sen ne diyorsun? Oynadık mı ona?
Şu an beni keser. Ama bir götüm götüm ilerleyelim bakalım.
Nasıl öyle oynadın?
Bak.
Var ya Çağrı kamerasız. Ben de diyorum ki kamera açar mısın? Yok diyor, kamerasız oynayayım. Herhalde ortağım oynuyor, kulaklığı Çağrı takmış.
Ha, ortağım oynuyor.
<laughs>
Ortağım oyunu, oynasa şimdi F F'i vermiştik çoktan. Çünkü bağlanamamıştı.
Sende cevher var ya.
Ya sen bizi herhalde bahçede gördün, bahçıvan sandın herhalde.
Ya Holitot'un karşısında oynarsın. Holitot'un karşısında oynarsın. Bence.
Baba o yirmi üç milyon kesmişsin yine ya.
Ama savaş oldu sürekli ya. Bu ne lan, sürekli net gidiyor.
Karşı takım boostluyor mu? Ne yapıyorsun ya? Söyle ona göre.
Dur interneti değiştireceğim.
<laughs> Öyle bir anlaşma mı?
İnterneti değiştireceğim ya.
Abi saçmalıklar yaşanmaya başlandı ya.
Hemen bir şey gidip gelecek.
Bence zaten gitsin bir toparlayalım takım olarak. İki dakika bağlanma.
Tamam ben iki dakika bağlanmıyorum, siz tamam.
<laughs>
Bir dakika. İyi gidiyor mu bensiz?
Bro senin ne zamana bitiyor şeyin? İnternetin ne zaman geliyor?
<laughs> Geldi internet de.
Tamam, base'de iki dakika beklesene. Ejderi mejderi alalım.
<laughs>
<laughs> Problem var, haberin olsun bak. Harbi söylüyorum. Kapat abi programları.
Heh, geldim.
Script'i kapatsana bro, ondan düşüp duruyorsun sen. Samet de kullanıyordu, sürekli düşüyordu. Bak gitti.
Aa, minyonu öldüm. Bak bu olmadı.
O flash'ı bekletmenin cezası.
Nasıl kötü bir maç oldu ya. Üzdü. İyi, ben A F K'yim, seninle aynı leveliz.
Botu toparladık ya.
<laughs>
Güzel.
O bir tane.
<laughs> Çok iyisin.
<laughs> Eyvah, bir tane.
Güzel. Onu da kaçır.
Ama baksana, kostüm çok iyi değil mi?
Kostüm güzelmiş. Bu sırf kostüm merakından işte böyle senin gibi giriyorlar, satıyorlar maçları.
O Lucian ne öyle benim yokluğumda ne olmuş o adama?
Seni görünce işte güç şeye geldi Arif, gaza geldi. Üstüne üstüne geliyor normalde.
Shaco buraya geliyor. Güzel deneme. Flash'ın var. <laughs>
<laughs>
Keşke söylemeseydim. Ultim geldi. Güzel fener. Adam ejder aldı. Alametmiş lan. <laughs>
Onları öğreteceğim ben sana. Bekle bak, bu ejder. Bu soldaki ejder. Öbür taraftaki alamet. <laughs> Bunu keseceğiz, o birazdan yine çıkacak bunlardan. Sen şeyle mi oynuyorsun? Direksiyon setiyle mi oynuyorsun?
Tabii tabii, yok, PlayStation koluyla oynuyor.
PlayStation koluyla mı oynuyorsun?
Şu beş golü da alalım da. Aha.
Aha buradan bir şey attı.
Dikkat dikkat dikkat. Efsane fener. <laughs> Var ya, of, ona tıklamasam kötü olurdum ya.
Buna koyayım, minyona gidecek.
Of.
<laughs>
Oh, tansiyonum çıktı.
Baba şu, şu çalıya niye kaçıyorsun ki sen? Bu yaşam alanı oluşturacak. Bak yaşam üçgeni yapacaktı şurada.
<laughs> Of.
Abi hiç damage'in yok ki.
<clears throat>
Adamlar önümüze geleni öldürelim. Adamlar korkmuyor. Biliyorlar öldüremeyeceğiz.
Bak bak bak, ok geliyor. Atmıyorum.
Yapıştır ultini, yapıştır. Ha, senin ultin multin de duruyor. Yok abi.
Ya ulti attım, adam içeri ya. İyi bari bunu tuttu.
Helal oğlum. Lan ne ulti attım be. Tiplere bir bak diyor Ruşen.
Bu arada şaka maka iki kere falan daha internetin giderse taşırız ha.
Madara olduk.
<laughs> Haberin olsun.
<laughs>
<laughs> Hani maç daha gitmedi yani. yirmi, yirminci dakikaya kadar iki kere daha düşersen büyük ihtimalle ortak oluruz maça.
Ejderleri de aldık zaten.
<laughs> Sen bir şeyler aldık evet, onlar ejderdi.
Abi seksen sekiz gold boşa gitti ya.
Ya gel ya gel. Kodum.
Heal'a bak.
Yok abi.
<coughs>
Bizim eş. Kim bilmiyorum da hiç iş yokmuş. Bir tane daha.
Oo! Oynayışlara bak benim.
Sen bu animasyon iptalini nereden <laughs> gördün? Kim öğretti sana bunu?
<laughs> Böyle, bu direkt iptal. Animasyon iptal.
Seninki animasyon iptali direkt maç iptali.
<laughs>
<laughs> Bu atak iptali yapınca daha mı seri hareket ediyor?
Ama hastayım, ateşim. <laughs> Ateşim var ondan.
He.
Bahane, er, bahane göt gibidir bilirsin ya.
Evet.
<laughs> İyi ki main çarı aldık. Yoksa üç yedi oynayabilirdik ha.
Gel lan gel, eşşoğlu eşek yazmış.
O zaman bir tryhard'ı patlatalım artık ya Çağrı.
Bak. Gel yazdım.
O zaman bir tryhard'ı patlatalım. Ben niye üçlü kuvveti ilk item aldım ki?
Harbi bak birazcık ya şu eş piki hiç olmadı biliyor musun?
Ya normalde iyi.
altmış sekiz milyon.
Bak harbi diyorum. Minyona sen bakma.
Normalde iyi abi. Güzel adam oynadığı zaman iyi. Profesyonellerin elinde falan görüyoruz. Bekle, sakin ol. Sakin. Şuraya kaç, şuraya kaç, şuraya kaç. Abi ama hiç dinlenmiyorum ya.
<laughs> Aha. Yok abi. Abi Thresh feneri direkt at.
Ya o hook'u yemeyeceksin işte.
<laughs>
<laughs> O hook'u yemeyeceksin işte. Bak uzaklaşıp çalıya kaçacaktım, ben seni uçuracaktım ya.
Flash'ım da vardı aslında da. Hani flash'ımı böyle bir şey için atmak o kadar iyi değil. Hani skor için atmam daha iyi şu an.
Tabii sekiz kere yaşadığım bir şey için atmam mantıklı değil, doğru.
Aynen, aynen, aynen. Neyse biz ikimiz bir birazdan V S'de daha iyi sonuçlar çıkarırız.
Keşke bronz arkadaşlardan birkaçını al buraya yorumlatsaydın arada. <laughs>
<laughs>
En azından şimdi adamlara bir şey diyemeyeceğiz.
Onlar da bizi yorumlasın.
Adama şimdi bir şey diyeceksin, diyecek ki lan az önce ne yaptığınızı farkında mısın diyecek. Bir şey diyemeyeceğiz.
Bu arada mantıklıymış. Ben oynayıp. Dayı gelsene ya, bronz lazım. Yorumla bir. <laughs>
Geliyorlar, gel gel.
Ben pushlayayım, sen beni Fener'le al. Ne diyorsun? Yalnız maça ortak olduk ha şu an.
Maçı direkt ortak olduk.
Yani ebebekten hisse almak gibi bir <laughs> ortaklık bu yani.
<laughs>
Ulan devam mı etseydik acaba ya? Dur ya, ben golem alacağım.
Ben niye döndüm ki? Neyse geleyim hadi.
Flash mı atacak, o ne yapacak? Hiç kaçmaz ha. Hiç kaçmaz.
Oğlum ne oluyor?
Ya ok atarak var ya adam, adamı öldürttüm, farkındasın değil mi?
<laughs> Harbi A F K kalsam da.
<laughs> Normalde salardı o adam.
<laughs>
<laughs> Salardı o adam, sen ok attın stun yedi diye adam gaza gelip inandı. <laughs>
Sen arkada dur, Fener bekle. Gelip <laughs> şeyde.
Sen sen Sightstone kassana, sen arkada dur, ben bir minyon kesip hediye döneyim bari.
<laughs>
Gel.
Dakika C S. Dakika C S yaptık şunun şurasında.
Ha neyse.
Oo, bir şey diyeyim, ben oldum. Bak Doge'u görüyor musun inceden? Aa, nasıl tuttu o?
Aa.
Tutmaması lazım bu arada onun.
Tabii.
<laughs> Bak ultisini de bozdum adamı. Daha ne yapayım ki ben?
Mal diyor.
<laughs> Sana diyor.
Seni tanıdı.
<laughs>
<laughs>
Eyvah, ifşa aldık. <laughs>
Seni tanıdı, biz devam ediyoruz.
Ne yapıyor lan o? Yalnız Morde'ye helal olsun ya.
Allah tek başına oynuyor adam harbiden.
Ben şu an yetiştim ya. Lucian'la aramda çok fark yok. Güzel, bunu da aldık. Comeback geliyor ya. Bence ormanı falan da alalım. Oha, Shaco buraları hiç almamış bu arada. iki yüz gold.
Bizim takımda bir bütünlük yok ya.
Evet evet. Şu midi pushlayıp ben base atarsam bu arada adamlar baron alıyor büyük ihtimal. Aynen.
Sen biraz pushla, ben bu taraftayım.
Tamam.
Fenerlerim. Ama Q'larını yakalamaya çalışma adamın.
Malzahara bir gidelim, şunu öldürmeye yardım edelim adama. Eriksen.
Bilis falan geliyor istiyorsan.
Base attım. Item biteceğim. Oha ya, Lucian çok güçlü. Shaco kapışıyor Elis'le. Güzel fener. Oo, oo.
Amına.
Olsun olsun olsun. Tipi geldi, tipi geldi, çağrı. Güzel. Sende fener var mı?
Alırsın belki.
Yo yo imkansız. Adam hayvan gibi güçlü.
Çok güçlenmiş abi.
Ama bence okey ya. Morde de taptan aldı bir şeyler.
İyi. Fena değil. Evet, Morde tapu yarmış.
Bence hani kötü kötünün iyisi direkt. Avans verdik ya. Hook güzeldi ama hiç beklemiyordum yani pozisyonu.
Abicim eş.
Şapkadan.
Adama base attırmasan inventör açacağız. Abi idare edin bizim.
<laughs> Canımızı zor kurtardık. Ne beyzi. Oo, fena iyi durumdayız şimdi.
Ya hayır anlıyorum, beş kere D C yedi. Geri kaldı okey de mallığa gerek yok yazmış. <laughs>
<laughs> Bu kadar da mal olunmaz ha.
Bu tarz mallıklara gerek yok. <laughs>
<coughs>
Hani anlıyorum, Discord D C yedi oradan da. İletişimle koptu.
Abi ben üç kere D C olup öldüm. Çağrı benden çok ölmüş. Nasıl oluyor bu?
Oğlum sen D C olduğunda ben senin D C olduğunu bilmediğim için seninle atak yapıyor zannettim.
<laughs> Aha. Oo.
Burası bu şekilde bir ortam oldu. Beni kilitlediler.
Oo.
Beni kilitlediler. Satış, güzel bir satış geldi.
<laughs>
<laughs> Güzel bir satış geldi.
Lan adam bizim derdimize bak, Morde'nin derdine tutun, inhibitöre gideceğim diyor adam. Kıyamam ya. Bak bak Morde'ye bak.
O inhibitörü alınca oyunu kazanıyor zannediyor.
Aldı ha.
Tam şeyi zannediyor. İnhibitörü alınca mı kazanıyor zannediyor. Ne zannediyor acaba ya?
Ama bence okey ya. Midi verecektik zaten. Adam taptan onu aldı. Oyun bitmesin. Oyun bitmez ya. Biz ikimiz tutarız. Tutarız değil mi?
Abi bu neymiş ya bu? Bak Shaco'ya bak nasıl koşuyor kile.
Shaco tek mi yedi, ben mi yanlış gördüm?
Teke yakın bir şey yedi. Sen de gideceksin şimdi. Bak bak. Dur dur ölmeyin.
Bekliyorum seni. W attım, hook'u koydun.
Çok iyi. Geliyorum oraya. Çok iyi be. Helal. Gel gel barona gel.
Ulan be, ne kayıtladım be.
Ama ölürüz ya. Şundan bir tane yiyeyim.
Uzi'yi izletin şunu da bir. Tanklasam mı? Diyeceğim Aatrox var. Gel keseriz bunu ya. Heal'ım var. Ama hook'u tutturman lazım.
Şş, sen o konuda rahat ol.
Bu.
Güzel güzel, harika oynadın orayı. Kod adı eşin kostüm adını değiştireceklermiş. Kod adı Kite.
Senden alırlar o zaman bu kostümü, haberin olsun.
<laughs> Az önceki fight izlemedin galiba.
<laughs> Senden iade alır, alabilirler, haberin olsun.
Ben ne alsam ya son item? Ay son item diyorum. Mahvolmuş mu alsam? Ha dur, Malmortius alayım. Ya da aklın sonu alalım lan.
Ben ne alayım? Demir Solar aldım. Dağın Siperi aldım. Şövalyenin adı aldım.
Mikael alsana Mikael. Elis Kukun'una falan atarsın.
İki ayrı alalım.
Lucian nerede? Orada.
E öldüm mü?
Hadi lan Şako.
Abi nasıl ya?
Heh, öldürdü. Orada bir anlaşmazlık oldu. Ufak da olsun. Güzel güzel. Aldık ya maçı. Ne diyorsun?
Bence de aldık gibi. Senin internetin falan kopmazsa
Bu arada Baron diyorum orada. Ne diyorsun? Baron'a gideriz. Lucian'a daha var.
Baron'a gidelim.
Sen fener atıp fener atıp beni bekle.
Biraz midi ittirsin.
Atıyorum şuralarda falan, daha erken gidelim. Bronz beş ve beş bu maçtan sonra geçeceğiz arkadaşlar. Bitmedi, başlamadık da.
Demir beş ve beşten sonra.
<laughs> Demir beş ve beş önce, sonra ben Afterlife izlemedim arkadaşlar. Afterlife'ı Çağrı <laughs> izlemiştir.
Bak işte. <laughs> Ne Afterlife'mış be.
Umut, Çağrı'yı not et bronz kadrolarına. Bronzda adam eksilince çağıralım Çağrı'yı.
Geldiler geldiler.
Hiç fark etmez ya, aldık. Ya ulan ne ya, Cüneyt Arkın'ın o yılanları körken vurduğu şey mi? Adam mıyım ben? Neydi o filmin adı? Bildin mi onu Çağrı?
Bildim bildim.
Adını bilsek daha güzel olurdu. D C'den mi kayıt oluyoruz? D C'den bizim Umut'a yazın. Umut'a şey yaparız. Köroğlu. Yani kör eş için biz beni kör hook'lar istiyorsanız da aynı sinemalar Hype'ı izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Abi ben LoL oynayacağız diye geldim. Stand-up dönüyor şu anda. Bitsin. LoL'e geçeceğiz arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Çerezin stand-up'ı bitsin. Arkasına hemen LoL var. <laughs>
Onu bırak da beni korursan kazanırız ya.
Oğlum işte korumaya çalışıyorum. Ama sen de her huka her şey kafa attığın için.
Of var ya. Aha. Buna ulti atamıyorum. Abi çıktığı gibi.
Tamam bitti oyun.
Hiç affetmem ya.
Hiçbir şeyim yok geri. Ultiyi zor basabildim abi. Bu ne bir şey.
Bu arada ultiyi basmasam ben ölüyordum.
Bak önüne geçeceğim diye yalan yaşanan yaşananlara bak ya.
Güzel güzel. Ulti basmasan direkt bayılmıştım.
Sen Lucian ultilerini dodge'layamadığın için oldu ha bu.
Biraz öyle oldu evet.
Yaklaşık yedi kere falan ne oldu? Yani on üçten düş benden yediyi düş.
<laughs> Yine fazla yapıyor ya. Oğlum bekle lan Shaco. G A'yı alsaydık.
Yok o kendisini sen mi zannediyor? Ne yapıyor abi anlamadım ki. <laughs> Hoppa.
Malzahar attım. Malzahar baby tutmasın diye.
Evet. Görüş aldık arkadaşlar.
Ben base atıp şu G'yi de biteyim. Kafa rahat abi. Flash'ım da geliyor. Şimdi last fight. Gumayushi neler yapıyorsun? Bak Morde'ye bak. Eş köpek gibi döndü oyuna diyor. Ya. Va- yazıyor mu Morde? Ulan Thresh'e bak. Eşe rağmen nasıl oynadı? Yazıyor mu adam?
Ben yazayım da algı olsun.
<laughs> Thresh'te. <laughs>
<laughs> Belki benim yazdığımı anlamazlar.
Yat oğlum Blitz. Yat yazalım adama. Şöyle büyük harflerle.
Bende de şey hiç ıskalama yok ha. Dikkat ettin mi ona?
Tabi tabi.
Q ıskalama olayı yok yani. Öldür o zaman beni ultiyle ya.
Aa yok mu lantern falan?
Şşş.
Oğlum ne biçim vurdular lan?
Profesyonellik.
Var ölsem G A de gidiyordu ha. Aatrox ne yapıyor ya?
O gurur yaptı herhalde ya yukarıdaki mevzuyu.
Blitz'e bak bana sallayıp duruyor. Birazdan sinirleneceğim ama. Aha Morde ne yapıyor lan? Adamın ışından attığı yere bak.
Aha.
Pire oku mu geliyor yoksa?
Ah abi. Bir ulti.
Bak bak şunu yakalayacağım, şunu yakalayacağım.
Yok abi ya. Bu duo farklı bir şey ya. Böyle bir sinerji mi var ya?
Bitti abi, oyun bitti. Eş.
Böyle bir sinerji mi var ya? Düşün bak, Illusion ne oldu biliyor musun? Bir gün yolda yürüyor sanki adamın kafaya yıldırım çarptı, anladın mı? Öyle oldu yani.
Bir şey söyleyeceğim lan, bu beşteki item neydi? Mikael Lütfü.
<laughs> C C yediğim zaman bana atıyorsun. Ya da kendine ya da başkasına.
Ha. Tamam, yüz saniye C C yeme. <laughs>
<laughs> Oğlum Shaco niye bizi tapa çağırdı? Ben de sanıyorum ki inhibitör açık. O nasıl bir tarama be? Kaç kaç. Kendine dikkat et. Ama bak ölmeden önce ulti basmayı öğrenmişsin.
Neyse yavaşlattım. <laughs>
<laughs> O da olmasa problem.
Abi bizim takımda bir, bir şey eksik ama ya. Ama ne eksik onu bulamadım. A D C eksik galiba. <laughs> Abi Sparta Gragas gelmiş.
<laughs>
Kardeşim gelmez mi? Biletli gösteri ayarlarım Discord'da.
Haydi.
Evet, satışlar başladı abi. Şimdiden alsanız iyi edersiniz hisseyi.
Aha!
Aha!
Ne diyorsun sen? Lan çerezin eş de yani. Çerez neler yapıyorsun?
Şu maçı kendi YouTube'una atıp Gumayushu'nun Ranked maçı diye atsan kimse anlamaz, biliyorsun değil mi?
Yok yok, keri, keri, keriye analiz diye atacağım.
Farkı anlayamazlar yani. Geriye analiz diye at.
Bu arada beş ve beş bronz kardeşlerimiz hazırmış.
Tamam. Hiç elmeni ısıtmasınlar ama söyle.
<laughs>
<laughs> Bir sürpriz yapmasınlar.
Yok zaten onlar el ısıttı mı yanıyor <laughs> yanlışlıkla.
<clears throat>
O yüzden <laughs> hiç o, o toplara girmiyorlar. Lisedeyken en sevdiğin ders ve hoca kimdi? Benim matematik dersim matematik hocamdı. Benim sevdiğim bir ders yoktu ya. Beden.
Kanka troll o troll.
<laughs> Beden.
Troll o matematik. Tövbe estağfurullah.
Ne ya? <laughs>
O makara da o arkadaşta kimse artık kim yazdı.
He, anladım. <laughs> Yalnız bizim Morde'ye harbiden helal olsun ya. Uzun zamandır böyle şeydeyken.
Harbi herif hiç vazgeçmedi, hiç düşmedi.
Aynen. Bir de takımı da moral motivasyon olarak hep üstte tutuyor adam. Eşe bak be ne döndü. Thresh'e bak. Helal olsun adam azmetti oynadı.
Ama s**eyim bak.
Hadi oğlum.
Güzel hooklar. Ne? Adamın can doldurmaya bak. A D C farkı ez mi?
Fena.
Morde chatte misin oğlum? Böyle C S keselim de millet oynadı sansın.
Hop.
Mouse kırıldı kayıttan he. <laughs>
Ah.
Bayağı yoruldun ya Çağrı bu maçta.
Kanka belim ağrıdı. Seni to- toplayacağız, oyuna döndüreceğiz diye.
Vallahi helal olsun.
Hangisi daha zor diye sorarsan yüz mavi kapak toplama olayı daha basit bir iş, haberin olsun.
<laughs>
<laughs> Seni oyuna döndürmekten. <laughs>